Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda X R P Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. X R P'de coin'de güncel fiyat sıfır nokta beş bin altmış bir seviyesinde dostlarım. Günlük bazda beş bin iki yüz yetmiş altı direnç seviyesini son düşüşten sonra yukarı yönlü kırmayı başarıp bu direnç seviyesinde tutunum sağlandı üzerinde. Fakat dün ve bugün itibariyle de tekrardan negatif yönlü hareketlerle birlikte geri çekilme devam etmekte. Özellikle Bitcoin tarafındaki düşüş, e, ister istemez altcoin'leri daha sert etkiliyor dostlarım ve dört bin sekiz yüz seksen dört seviyesinde de bizim yatay desteğimiz bulunuyor. Bu destek seviyesi denenmeden, teyit edilmeden de herhangi bir yükselişten, e, kısa vadede ne yazık ki bahsedemiyoruz. Ayrıca Bollinger Bantlarının da aşağı yönlü hareketi, e, desteklediğini görebiliriz. Çünkü yönlerini aşağıya vermiş durumdalar dostlarım. E, ve son düşüşte de biz dört bin sekiz yüz seksen dört desteğini deneyemedik. Şurada gördüğünüz gibi bir uzun, e, mum var ve iğne bırakmış ve çok uzun bir iğne bırakmış. İğne sonrasında zaten kademeli düşüşler gelmiş. Fakat bu iğnede bile, e, dört bin sekiz yüz seksen dört desteği denenememiş. E ne olacak arkadaşlar? Geçtiğimiz günlerdeki düşüşte de bu dört bin sekiz yüz seksen dört desteği denenmedi. Bu düşüş iğneli kaldı. Bu sefer tekrardan alt Bollinger Bandı denenecek. Burası bir ara destekle görevi görecek. Ancak ara destek, e, pek sağlıklı çalışmaz. Önemli olan ana destek seviyesinin denenmesi. E, dört bin sekiz yüz seksen dördün kısa vadede gelebileceğini Ripple için söyleyebiliriz dostlarım. E, tutunum sağlanması durumunda yükselişten bahsederiz kısa vadede. Fakat deneme sonrasında eğer, e, aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşir ve tutunum sağlanmazsa yine yükseliş bizim için kısa vadede hayal olur dostlarım. E, bu sefer hangi seviyeyi takipte kalacağız? sıfır nokta dört bin dört yüz altmış beş seviyesini takipte kalacağız. Ancak kafanızda, e, işte battık bittik gibi, e, soru işaretleri veya kesin biz battık gibi düşünceler olmasın dostlarım. E, kripto paralarda bu türlü düşüşler kesinlikle normaldir ve olması gerektiği gibi hareket ediyor diyebiliyoruz şu an için piyasada ve, e, düşüşler gelecek ki dostlarım, silkelemeler yapılacak ki uzun vade bekleyen yatırımcı para kazanabilsin. E, Bitcoin halvingi var. Halving'de öyle ahım şahım bir yükseliş beklemeyin. E, ancak bir sene sonrasında dokuz ayla on üç on dört aylık bir süreç içerisinde gerçekten sağlam yükselişler yakalanacak. E bunun için de ne kadar aşağıdan maliyetlenebilirse yatırımcı, düşüşleri ne kadar iyi değerlendirebilip e, öncesinde maliyetlenmiş ve düşüşlerde de maliyet düşürme eğilimine yönelirse e, kesinlikle kazançlı çıkacaktır. Ripple için de belirttiğim gibi dört bin sekiz yüz seksen dört desteğini bekliyoruz. Öncelikle kırması durumunda dört bin dört yüz altmış beş önemli bir destektir. Altına gideceğini ben düşünmüyorum. Ee, yukarı yönlü hareketlerde ise sıfır nokta beş bin iki yüz yetmiş altı kritik direnç. Kırdığımız takdirde sıfır nokta beş bin yedi yüz takibimizde olacak. Üzerinde bir kapanış bize sıfır nokta altı bin üç yüz yirmi dokuzu getirecektir. Ekstradan Ripple için söyleyeceğim başka bir şey yoktur dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.